Merhaba sevgili dostlar, bugün biraz emek konusu üzerinde durmak istiyorum. Emeğin cinsiyeti olur mu demeyelim, emeğin cinsiyeti tarihin en eski devirlerinden beri çok net bir şekilde ortada. Emeğin cinsiyetini konuşmak, emek ve cinsiyetçilik üzerine konuşmak. Önemli konulardan birisi olduğu dalma feminist için e, ki e, kadın hareketinin dayanağı olan en önemli konulardan birisi kadın emeğinin sömürülmesi ve kadın emeğinin sömürülmesinin yanı sıra son derece düşük ücretlerle eşit olmayan ücretlerle de sömürülmesi hem ücretsizlikle ev içinde hem de son derece düşük ücretlerle çalışma yaşamında sömürülmesinden bahsediyoruz. Bu konuda günümüzde eşit işe ya da daha doğru bir ifadeyle eşdeğer işe eşit ücret olarak tanımlanan e, ilkeler var. Uluslararası e, alanda yapılmış çalışmalar, Birleşmiş Milletler ve e, ILO örgütünün gerçekleştirmiş olduğu, uluslararası çalışma örgütünün gerçekleştirmiş olduğu temel kurallar var. Pek çok ülke buna uyuyor. Uyuyor, gözde uyuluyor tabii ki. Ee, ekonomik gelişmelerle bağı, e, bağlantılı olarak özellikle neoliberal ekonominin e, sermaye çevrelerine katkı sunmak için geliştirdiği bir takım esnek çalışma yöntemleri var. Bu esnek çalışma yöntemleri dışında bir de bizim gibi ülkelerde kayıt dışı çalışma alanları var kayıt dışı çalışmada ve esnek çalışmada en çok kadınları görüyoruz. Ülkemizde kayıt dışı çalışmanın e, yani sigortasız, sosyal güvenceden yoksun olarak çalışma şartlarının hem en düşük ücretli olması, hem iş sağlığı, işçi güvenliği açısından son derece riskli ortamlar olması hem de son derece e, geçici işler olması, iş bulduğunda çalışıp bulamadığında çalışamamak gibi durumlar en çok kadınların yaşadığı durumlar. Kayıt dışının yüzde seksenini kadın çalışanların oluşturduğu görülüyor. Yani ülkemizde kadın istihdamının oranı son derece düşük. Günümüz koşullarında ekonomik kriz ortamında işsizlik yükselirken kadın işsizliğinin çok daha fazla yükseldiğini yani istihdamın da cinsiyetinin olduğunu biliyoruz. Bu çerçevede baktığımız zaman kadınların kayıt dışı alanda yaptıkları işler ve güvencesizlikleri, yaşadıkları sorunlar var. Peki bir de daha modern söyleyişlerle farklı çalışma stilleri geliştirildi. Freelance çalışma son derece havalı bir isim olarak görülüyor. Özgür çalışma ortamı deniyor. Özgür çalışma ortamında bakıyoruz ki istediğin yerde çalış, bir ofise bağımlı olma, çalışacağın zamanı da çalışmayacağın zamanı da kendin belirle şeklinde tanıtılan bu çalışma tarzı ee, özellikle pandemiyle birlikte daha çok gündeme gelen e, ve giderek buraya doğru e, çalışma hayatının evrileceği tahmin edilebilen ortamlar. Genişliğe karşı değiliz elbette farklı çalışma tarzlarının dünyanın şartlarına göre değişmesi e, kaçınılmaz görünüyor. Ancak burada cinsiyetin, cinsiyetçiliğin ve eşitliğin söz konusu olması bu alanlarda da düzenlenmesi gerekiyor. İşte bunun için e, kadın işçi emek ve cinsiyetçilik başlıklı bir seri atölye gerçekleştiriyor. Nisan ayından itibaren yaptıkları bu atölyelerden bir tanesi önümüzdeki hafta ve duyurularına göre güvencesizlik bu seferki atölyenin konusu. Güvencesizlik konulu atölyenin tanıtımını yaparken peki ben neden e, freelance çalışmadan söz ettim? Freelance çalışmanın güvencesizlikle ilişkisi nedir gibi soruları anlamak için aslında size bir kitabı tavsiye etmek isterim. Özlem İlyas, e, Özlem İlyas, eee freelance çalışma, emeğin sınıfsallığı başlıklı bir kitap yayınladı. Freelance çalışma, fir, daha doğrusu freelance emek ve emeğin sınıfsallığı. Beyaz yakalılar için geçerli olan, daha çok beyaz yakalılar için geçerli olan bir çalışmadan bahsediyoruz. Freelance çalışma dediğimizde serbest çalışma. E, Örneğin gazetecilerle ilgili çok sık gündeme geliyor değil mi serbest gazeteci ifadesi herhangi bir kuruma bağlı olmadan. Herhangi bir kuruma bağlı olmadan çalışan gazetecilerin çok büyük bir kısmının aslında iktidar tarafından ana akım medyanın ele geçirilmesi ve pek çok gazetecinin işten çıkarılması, patronların değişmesiyle birlikte işten çıkarılması toplumumuzda gazetecilerin pek çoğunun serbest çalışmak zorunda kalması sonucunu doğurdu. Pek çok gazeteci serbest çalışmak zorunda. Bir kuruma bağlı değil. Bir kurumdan maaş almıyor. Ee, eskilerin atölyelerde veya evlerde yaptıkları parça başı iş e, tanımını bilirsiniz. Anadolu'nun hemen her kentinde, kasabasında çeşitli firmalara evinden bir takım üretimin bir aşamasını gerçekleştiren kadınlar parça başı iş alırlardı. Bu sadece kadınlar için değildi tabii ki ama e, kadın çalışması dendiğinde Anadolu'da çok yakın yıllara kadar o parça başı işler gelirdi. Şimdi freelance çalışma da böyle parça başı işle tanımlanabilecek bir e, tür. Herhangi bir ofise bağlı olmadan çalışıyorsun, İstediğin zaman çalışıyorsun, istemediğin zaman çalışmıyorsun şeklinde tanıtılıyor. Gazetecilerden verdiğim örnekten aklınıza şu da gelebilir. İş bekliyor mu peki? İnsanın kendi çalışma zamanını kendisinin ee, tespit etmesi için e, yapılması gereken iş e, kişinin uygun zamanını bekliyor mu? Hayır aslında gazetecilik dışında diğer beyaz yakalı işlerde de çeviriler gibi vesaire diğer beyaz yakalı işlerde de aslında şirketler beklemiyorlar. Şirketler genellikle acele elde etmek istedikleri bir hizmeti freelance çalışanlara havale ediyorlar, taşere ediyorlar. Dolayısıyla o altın tepside sunulan özgürlük havası büyük bir aldatmaca gerçekte. Bu büyük aldatmacanın getirdiği çeşitli sorunlar var. İşin genellikle aciliyeti oluyor. Şirket kısa sürede gerçekleştirmek istediği bir işi tacere ediyor dedik ve bu işin tamamlanması için işin kendi özgür zamanını ayarlaması söz konusu değil. İşin yetişmesine bağlı bir zamanlama var. Ama ne yapıyor? Evinden çalışmak durumunda bir ofise bağlı değil, evinden çalışmak durumunda veya işte sahilde gösteriyorlar reklamlarda değil mi? Açmış bilgisayarı sahilde, kumsalda oturmuş çalışıyor. Bu her zaman böyle mi? Her zaman böyle değil tabii ki. Büyük şehirlerin yaşam tarzlarında, trafikleşmek içinde ev kiralarında vesaire düşünün. Bir de ev ortamını düşünelim. Ev ortamında kadınlar genellikle freelance çalışırken aslında ev içi bakım emeğinin Aynı anda gerçekleştirmek zorunda kalıyorlar. Pandemide bunu çok sık gördük. Ee, beyaz yakalı kadınlar çalışırken, çalışma yaşamında kendilerini neredeyse eşit görüyorlardı. Cinsiyet eşitliği açısından diyorum. Erkek çalışanlarla neredeyse eşit olduklarını düşünüyorlardı. Ancak pandemi de evden çalışma başladığı zaman, o eşitliğin buhar olup gittiğini, gerçekte kendilerinin de cinsiyet eşitliğine sahip olmadığını gördü pek çok kadın. Yani artık feministime ihtiyaç yok, eşitlik sağlandı diyenler bile baktılar ki evde hiç öyle eşit değil durum. E, yapılan araştırmalarda örneğin, e, erkek akademisyenlerin pandemi sürecinde yazdıkları makale sayısının kadın akademisyenlerin yazdığı makale sayısından iki kat fazla olduğu görüldü yapılan bazı araştırmalarda. Yani evde o eşitlik sağlanmadığı için e, evdeki bakım sorumluluğu daima kadınların üstüne kalmaya devam ettiği için e, beyaz yakalıların da aslında hala feminizme ihtiyacı olduğu görüldü. Feminizmin bu alanda geçmişte eşit işe eşit ücret, eşdeğer işe eşit ücret dediği e, yıllarda kadınlar erkeklerle aynı işi yapsalar bile üçte biri oranında ücret alıyorlardı. Üçte biri oranında ücret alınıyordu. E, bu e, bizim ülkemizde de böyleydi. Başka ülkelerde de böyleydi. Başka bir programımda yeri gelmiş ve bahsetmiştim. Şimdi tekrar hatırlatayım. 1912 ve 13 yıllarında Aydın'dan ve Torum'dan Yozgat'tan Sadaret makamına o zamanın başbakanına Sadrazamına yazılmış dilekçeler vardı. Kadınlar yazmışlardı. Kadın gardiyanlar ee, erkeklerle aynı işi yapıyorum. Öyleyse aynı ücreti almalıyım diyorduk 1912 ve 13 yıllarında. Anadolu'nun farklı illerinden, İstanbul'dan değil, işte Rumeli'nin gelişmiş illerinden değil, Kahire'den, Beyrut'tan değil. Ee, Anadolu illerinden kadın gardiyanlar erkeklerle aynı işi yapıyorum. Öyleyse aynı ücreti almalıyım diyorlardı. çok eski bir mesele yani. 1940'larda o yol yapım meseleleri vardı. Köy yollarının inşasında yol döşenirken yakın köylerdeki insanlar ücretsiz olarak çalıştırırlardı. Angarya ücreti ücret daha doğrusu zorunlu çalıştırma ücretsiz demeyeyim Angarya'da değil. Zorunlu çalışma o köylerde ya vergiyi verecek, vergi verecek aile, veremeyecek ailelerin de e, çalışacak birey vermesi o yol inşaatına gerekiyordu. E, bu çerçevede ailede çalışmak durumunda olan bir tek kadın olarak benim falan e, çıkmış çünkü babam öğrenci başka bir yerde, başka bir şehirde yatılı öğrenci o zaman ve ailedeki tek genç e, babaannem ve dedem dışında halam kalıyor ve halam orada çalışmaya gitmiş. Ücretleri kendisiyle aynı işi yapan erkeklerin üçte biri orada. 75 kuruş erkekleri 25 kuruş halama verirlermiş. Kadınlar daha e, güçsüz, daha iz, az iş yapıyor diye. Oysa ayırdığı zaman aynı, önüne gelen iş aynı, ve yaptığı işte aynı olmasına rağmen ee, bunlar yani hayatın gerçekleri içerisinden süzülüp gelen sloganlar eş değer işe eşit ücret zaman içerisinde Uluslararası Çalışma Örgütü'nün e, yaptığı düzenlemelerle ülkelerin buna uymasıyla bizim ülkemizin buna uymasıyla anayasanın ve yasanın e, buna uyumlu olarak hazırlanmasıyla vesaire bunların aşıldığını zannetmek çok Kolay geldi herkese. Ama aşılmadığını pandemi gösterdi bir kere. E, pandemi göstermeden önce de bunların böyle olduğunu görüyorduk. Özel sektörde özellikle e, çalışanların birbirinin maaşı hakkında haberdar olmama prensibiyle kadınların daha az ücret aldığı bütün dünyada var ki, yüksek ücretli işlere geldiği de kadınların hep geri plana atıldığı var ki vesaire. Ama şimdilerde bir de serbest çalışma çıktı. E, serbest çalışmayı bizim ülkemiz de pek çok başka ülke gibi destekledi. E, bu serbest ve esnek çalışma modelleri işte yarım gün işler gibi pek çok ülkede gençler, üniversite ve lise öğrencileri için düşünülen çalışmalar olmasına rağmen bizim ülkemizde aile bakanlığının çok üzerinde durduğu ve genellikle kadınlar için tercih edilen kadınları yönlendirmeye çalıştıkları bir iş alanı bu biraz kadınların ev, yeri ev politikasının sonucu hem kadınların emekli istihdam piyasasında olmasını yani, e, kayıtlarda, kağıt üzerinde başka ülkelerle kıyaslamalar yapıldığında çalışan kadın olarak gösterebilecekleri bir rakam. Ama aynı zamanda da e, kadın evinde kendi e, ailesinin sorumluluğunu e, yerine getiriyor diyerek e, ideolojik e, olarak tabanını da mutlu edeceği bir çifte kavrulmuş sistem olarak görüldü bizim iktidarımıza. Gençlere yönelik istihdam alanı olarak, öğrencilere yönelik istihdam alanı olarak düşünmek yerine kadınlara yönelik istihdam alanı olarak planladılar bu çalışma yöntemini. Ve dünyanın gidişiyle birlikte freelance, serbest çalışma eklendi buna esnek çalışma modellerine Freelance serbest çalışma modelleri eklendi. Kimi ihtiyaçtan gazetecilerde olduğu gibi zorunluluktan veya e, kimi meslek dallarında da e, işin daha kolay üretilmesini sağlaması açısından. Fakat bütün bunlar aynı zamanda bahsettiğim kadın işçi atölyesinde güvencesizlik başlığı altında işleniyor. Çünkü serbest çalışanlar kendi sigortalarını, e, kendi iş güvencelerini kendileri yaratmak zorundalar ve sendikal e, taşeron sistemle birlikte biriyle çalışma da aynı zamanda e, sendikal güvenceden de yoksun olmak sadece e, sosyal sigortalardan yoksun olmak değil sendikal güvencelerden de iş haklı işçi haklarından da yoksun olmak anlamına gelebiliyor bu nedenle atölyede kadınlar bir araya gelerek daha önce iki ayrı başlıkta gerçekleştirilen atölyelerde üçüncüsünde bir araya gelerek güvencesizlik karşısında feminist yöntemler geliştirmenin yollarını arayacaklar. Bu son derece önemli bir çalışma. O yüzden kadın işçi e, grubunu ben e, çok e, saygıyla karşılıyorum bu emeğini. Diğer yandan da Özlem İlyas'ın e, kitabından özellikle söz etmek istedim tam bu konuyla ilgili olarak çünkü içeriden gelen içeriden çok e, moda tabir içeriden gelen ve çalışma deneyimi olan insanların neler yaşadıklarından bahsedilirken e, Özlem İlyas'ın kitabından söz etmemek olmaz. Bir güvenceye sahip olmak e, özellikle çalışanlar için, yaşlılıkta muazzam bir destek. Bu esnek çalışma yöntemlerinin daha önce uygulandığı Amerika'da feministlerin çok çok itiraz etmelerinin nedeni yoksul yaşlılık sonucunu doğurması. En çok kadınlar bakım sorumluluğu kadınların üstünde olduğu için dışarıda daha az zaman geçirecek, eve daha çok zaman ayırabilecek işlerde çalıştırılıyor. Pek çok ülkede olduğu gibi Amerika'da da bizde de olduğu gibi ve uzun süren bir dönem boyunca böyle esnek çalışmanın ileri yaşlarda düşük gelire emeklilikte veya ileri yaşlarda düşük gelire yol açması bu gelir düşüklüğü ile birlikte yaşlılıkta yoksulluk gündeminin ortaya çıkmasına yol açıyor kadınların aynı zamanda karar mekanizmalarına ulaşmasına e, engel olan bu model bir de e, yaşlılıkta yokluk almaya yol açıyor. Freelance çalışmada da benzer bir yöntem var. Altın tepside sunulmuş olmasına aldırmayalım. Özgürlük değil o. Bir özgürlük sunmuyor. Tam tersine herhangi bir insandan, patrondan vesaire izin alması gerekmese de kendisi aldığı işin, o freelance işin e, doğası gereği çok acil iş geldiği zaman yapmak zorunda kalıyor. Aslında evet sınıfsal bir durumu da var çünkü e, kimi e, yüksek gelirli e, yüksek gelir gruplarından e, kadınlarında kadınların e, da bu şekilde freelance çalışarak kendilerine işte eğitim için sanatsal faaliyetler için e, dinlenmek için, bakım sorumluluğu için daha geniş zamanlar ayırdığı e, için bunu seçmesi durumu var. Böyle bir gerçeklik de var, zorunluluk olmaksızın. Ama diğer yandan bu tür çalışmalar e, bir aile birliği içerisinde hane halkının gelirine yapılan eşit katkı kabul edilmiyor. E, katkı sayılıyor. Yani eşitlikten bahsetmiyoruz. Hane gelirinde eşit paya sahip olmak anlamına gelmiyor. Sadece aileye yardım, destek, katkı, kocaya destek haline geliyor ve bu kadınların emeğinin bir kere daha sömürülmesi. Yani kadın emeği sadece evde sömürülmüyor. Kadın emeğinin sömürülmesinden bahsettiğimizde bunun evle sınırlı olmadığını bilmemiz lazım. İş hayatında eşitsiz ücret politikalarıyla sürdürülürken bu freelance çalışma tarzında da kadın emeği çalışma olarak görülmediği için, keyif olarak görüldüğü için ya da düşük ücret sayıldığı için kadınlar yine aynı şekilde emeği sömürülen kesim oluyor. Bunu önlemek için örgütlenmek gerek ve bu örgütlenmenin yollarını aramak için de kadın işçi harekete geçmiş durumda. Dediğim gibi kadın işçi e, sitesine ulaşabilir, Özlem İlyas'ın kitabına ulaşabilir ve bu sorunların nasıl çözülmesi gerektiğini ve hem erkekler hem kadınlar biriyle çalışabildiği halde Güvencesizlik meselesinin neden bir kadın sorunu olduğunu tartışmaya devam edebiliriz. Neden bir kadın sorunu dediğimde baştan itibaren söylediğim kadınların çalışması, emeği daima görülmüyor. Çalışmayan kadın yok aslında. Ücret almadan çalışan kadınlar, ev kadınları ve bu ücret almadan çalışan kadınların yaptığı hiçbir iş görülmüyor. Kadın emeği, evdeki kadın emeği ancak yapılmadığında görünür oluyor. Çamaşır yıkanacaktı, yıkanmadı, ha, yapılmadı. O zaman sorun olarak görünür oluyor veya işte yemektir vesairedir. Bunlar yapılmadığında görünür olan emekler. Devlet memurunun da öyledir ya emeği görünmez, ne yaptığı bilinmez. Kadınlar için de durum öyle, evdeki emekler görünmez. Ama çok ağır iştir ve sürekliliktir. Bunun yanı sıra işte freelance çalışmada kadınların hem ev sorumluluğu, bakım sorumluluğu hem de çalışma sorumluluğu bir arada giderken iki kere daha yıprandıklarını ama yaptıkları işin de iş sayılmadığı için bir kere daha kadınların ikincileştirildiğini söylemek lazım değerli izleyenler. Bugünlük bu kadar. Hoşçakalın.